Geçtiğimiz hafta başarısızlıklar üzerine sohbet edip onların hayatımızdaki değeriyle ilgili yeni bakış açıları kazanmaya çalışmıştık. Bu hafta sonuçlar üzerinden değil de sebepler üzerinden gidelim. Hayatımızda var olan zorlukları zihnimizde yeni bir kategoriye koymak adına bambaşka bakış açıları edinelim. Bunu farklı düşüncelerle oluşturacağımız gözlükler ve lenslerle yapalım istedim. Bir nehirden karşıya geçmek için bir köprü hepimiz için tanıdık bir araç. Hayal ettiğimiz nokta ile bulunduğumuz nokta arasında hayali 5 parçadan oluşan bir köprü düşünelim. 5 farklı basamağı olan. İki yaka arasında hareket etmeye çalışan insanlar şu hataya düşebiliyor. Tek bir basamağı defalarca yeniden inşa ederek karşıya geçebileceklerini umuyorlar. Fakat halbuki hareket edebilmeleri için o 5 basamağın 5'ine de ihtiyaçları var. Hayatın başlangıçta benzersiz bir zorluğa sahip olmasının sebebi bu. Ulaşmak istediğimiz noktaya hayal ettiğimiz bir köprü oluşturmaya çalışıyoruz ve genellikle o köprünün basamakları daha önce hiçbir bilgimiz olmayan, becerimizin olmadığı, ön yargılı olduğumuz ve hatta korktuğumuz becerileri içeriyor. O zorluklarla karşılaşmayı, o zorluklarla yüzleşip onların üstesinden gelebilmeyi, kurmaya çalıştığımız köprünün basamakları olarak düşünebilirsek, zorluklar içinde yaşamanın aslında yararımıza olduğunu görmemiz daha kolay olacak. Bir diğer fikir çok basit, zor kitap fikri. Herhangi bir insan için anlaşılması çok zor, ilerleme kaydetmesi çok güç bir kitap, başka bir insan için çok kolay olabilir. Bu yazarı daha iyi tanıdığı için olabilir, konu hakkında daha çok bilgisi olduğu için olabilir, bir sürü farklı sebebe sahip olabilir. Veya mutfağa ilk kez girecek bir insanla 20 yıllık bir aşçıya yemek yapma görevi verildiğinde aynı tepkiyi vermezler. Bu örneklerin hepsi zorluğun objektif olmadığını hatırlatıyor bize. Yani zor olarak tanımladığımız şeyler bizim dünyayı gördüğümüz gözlükle zor. Bu tanımlamalara çok fazla da anlam yüklememek gerektiğini ve zorluğun hissettiğimiz zaman ne olursa olsun devam etmemiz gerektiğini bize hatırlatan bir fikir olabilir. Son fikrim finansla kesişiyor. İnsanların düzenli olarak birikim yapabilmek için farklı bir banka hesabına sahip olması, bunu diğer tüm hesaplarından ayrı tutup oraya sürekli olarak para yatırması anlaşılamaz bir şey değil. Her insana normal geliyor. Bu geleceğe dair bu anlamda yapılabilecek bir yöntem. Aynı şekilde insanların görünmez ama aslında görünebilir bir özgüven hesabı var. Ve bu özgüven hesabını geliştirmek zorluklardan geçmekle oluyor.
Yaşadığımız her bir zorluktan sonra adeta yepyeni bir insan olarak yeniden ortaya çıkıyoruz. Duruşumuz, kendimizi ifade şeklimiz, hayatımızdaki her şey etkileniyor. O yüzden şu anda eğer istediğiniz yerde değilseniz sadece sürekli olarak özgüven hesabınıza yatırım yapmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Bunu yapmanın yolu da ifade ettiğimiz gibi zorluklardan geçmek. Bu bakış açısı zorluklara yeni bir anlam katmanız konusunda size yardımcı olabilir. Her gün zor işlerle uğraşıyor olmak bizi hem daha becerikli insanlar haline getirecek hem de anlatılacak güzel hikayeler oluşturacak. Eğer daha iyi bir yöntem biliyor olsaydım onu paylaşıyor olurdum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.